Konuya başlayalım derim ben. Hadi bakalım. Evet, Katolik Kilisesi'nin ve Papalık kurumunun Avrupa üzerindeki etkisi nedir? Şimdi arkadaşlar, Antik Yunan ve işte, e, Yunan Roma kültürünün e, kavimler göçü sonrasında Batı Roma İmparatorluğu'nu biliyoruz ki yıkıldı, değil mi? Yok olma tehlikesiyle karşı karşıya kaldı kavimler göçüyle beraber. Şimdi Roma İmparatorluğu yavaş yavaş otorite kaybı yaşadı. Onun yaşadığı otorite kaybının yerine Katolik Kilisesi doldurmaya başladı ve Katolik Kilisesi keskin kuralları vardı. Hiçbir düşünce, bilimsel veri artık kullanılmasına izin vermiyordu. Yani kilisenin izin verdiği şeyler dışındaki şeyler her şey yasaktı. Kavimler göçüyle Avrupa'ya gelen barbar kavimler pagan kültürünü ne yaptılar? Terk ettiler. Artık Hristiyanlık dini benimsendi. Pagan kültürünün olduğu dönemde hala e, insanlar bir şeyleri sorgulayabiliyorlardı ama Hristiyanlık diniyle beraber tek tanrılı bir inançla beraber kilisenin boyunduruğu altına girip e, sorgulama dönemini aslında bir nevi rafa kaldırdılar. Ve bu barbar kavimler antik çağ kültürüyle e, kilisenin istediği kadar e, istediği şekilde öğrendiler. Yani kilise neyi ne kadar bilinmesi gerekiyorsa öyle öğretildi. Evet, burada e, kiliseden bahsettiğim için Umberto'nun Gülün Adı adlı kitabı önerdik. Çünkü kitabın önerilmesinin sebebi şu. Şimdi kitabın içeriğinde şu konumuz şudur. E, bir kilise var. E, kilisede bir rahip öldürülüyor. Rahibin öldürülmesi, zehirlenerek öldürülmesi üzerine bir takım araştırmalar başlıyor. İşte bir cinayet romanıdır. Okumanızı tavsiye ederim. Evet, e, antik çağ kültürünün ne kadar bilinmesini kilise istiyor. Yani e, kilise ne kadar bilinmesini istiyorsa o kadar biliniyor. E, Roma Katolik Kilisesi var, e, üniversiteler var. Üniversitelerde Bologna ve Oxford, Paris üniversitelerinde sadece Aristo ve Batlamyus'un e, öğretileri var. Çünkü onlarda işte tek tanrı inancı ve işte kilisenin öğretilerine uygun şekilde düşünceleri var. Kilise özgür düşüncenin önünde çok büyük bir engel, gerçek bilgi halka yayılmıyor. Onun dışındaki her türlü bilgi e, engelleniyor. Soylular ve din adamları dışında kalan her kesim, e, yani diğer kalan kesime halkın kendini geliştirme imkanı verilmiyor. Halk sadece kilisenin öğretileriyle, e, kilisenin söyledikleriyle doğru bilgiye ulaşabilecek. Onun dışında kendilerine her türlü alan kapatıldı. Kendini geliştiremez. Evet, kilisenin öğretilerine uymazsan olası ki e, diyelim ki öyle bir durum oldu. Olası bir durumda hemen ne oluyor? Engizisyon mahkemeleri var. Orada işkenceyle cezalandırılabiliyorlar. Hatta dinden çıkarılabiliyor. Ülkeler dahi dinden çıkarılabiliyor. Ona da afaroz deniliyor.
Evet, e, kavimler göçüyle Roma İmparatorluğu pa- e, parçalandı. Derebeyleri kadar o dönemde işte derebeyler bazı yerleri zapt etmek, kendi krallıklarını, işte hükümdarlıklarını ilan etmek istediler. Kilise de bu boşluğu doldurmak istedi ve kilisenin en az bir kral ya da bir derebey kadar geniş toprakları vardı, zenginliği vardı, sarayları vardı. Bu zenginliğin büyük bir kısmında cennetten toprak satma e, yalanıyla insanlardan endüljans adıyla para toplamakla sağladı. E, günahların affedilmesini endüljansla sağladığını iddia ediyor. Cennetten e, toprak satıyordu kilise. E, ortak mülkiyet anlayışını benimseyen kilise başkalarının mallarına e, ne yapmış oldu? El koyuyor. Burjuva sınıfının ekonomik faaliyetlerini dahi kendi e, kilisenin dini görüşlerine göre önemli görüyor. Yani kiliseye faydası varsa önemli görüyor. Dini hayata göre önemsizdir ticari faaliyetler. Ama ne olacak? Coğrafi keşifler başlayacak. Burjuva sınıfı biliyorsunuz ki denizcileri, işte İspanyol ve Portekiz denizcilerden bahsediyorum sürekli. Kaşifleri destekler. Burjuvalar kaşifleri ne yapacaklar? Destekleyecekler. Burjuva sınıfı geçtikçe e, krallara savaşlar için hatta borç vermeye dahi başlayacak. Böyle bir değişim yaşanacak. Burjuva'nın e, güçlendiğini göreceğiz. Coğrafi keşiflerin en büyük katkısı burjuvayadır. Çünkü kaşifleri onlar desteklemiştir. Doğrudan zenginleşen e, onlar olmuştur arkadaşlar. Rönesans hareketlerini başlattılar onlar. Kaşifleri desteklediler. Bilim insanlarını desteklediler. Bilim, kültür, sanat, eğitim alanında köklü değişiklikler yaşandı. E ne olmuş oluyor? Kağıt matbaa var. E bu dönemde matbaanın e, kurulduğunu da biliyoruz. E, ve Gutenberg e, matbaası, ondan da bahsedeceğiz daha sonra da. Gutenberg matbaası nerede? Almanya'da kurulacak. E, kitaplar basılıyor. Daha çok e, basıldığı için ucuza satılıyor. Bilgi aktarımı ve kilisenin din adamları e, önemini azaltmış oldu bilgi aktarımı, değil mi? Kilisenin ve artık din adamlarının bir önemi böylelikle kalmadı. Çünkü insanlar ne yapıyor? Doğrudan doğru bilgiye gidip ulaşabiliyorlar. Her ne kadar bizim gibi işte böyle hemen Google'da yazıp aratmıyor olsa da gidiyor kitapları bulabileceği yerlerden <clears throat> alıyor, temin ediyor, araştırıyor, bakıyor. Antik Yunan düşünürleri ne yazmış? İslam alimleri ne yazmış? E, vesaire vesaire neler yazmış? Bunlara bakabiliyor ve kendi zihninde e, canlandırınca da doğrusunu bulabiliyor. Bilimsel düşünce de ön plana çıkmış oldu böylelikle. Bilim, sanat, kültür yaygınlaşıyor. Bilime dayalı bir düşünce hayatı başlıyor. Şimdi e, baktığımız zaman on birinci yüzyıldan e, on dördüncü on altıncı yüzyıla kadar Avrupa'da hem İslam dünyasından, işte Emeviler döneminde, Abbasiler döneminde çok önemli bilimsel çalışmalar vardı bu arada, onları da hatırlayalım. Ve eski Yunan felsefesi ne olmuş oldu? Yeniden keşfedildi. Skolastik düşünceden e, kurtulmaya başlandı. Bununla beraber ne oluyor arkadaşlar? E, Orta Çağ boyunca kendisine bağlanan skolastik düşünceyi üzerinden atan e, Avrupa bilimsel aydınlatmayı, aydınlanmayı e, başlatmış oluyor.
Evet, bir sonraki konumuz Rönesans hareketleri. Rönesans hareketlerinde görüşmek üzere arkadaşlar.